Önerileriniz ne?
Bir, hayvanların uyutulmasına kesinlikle karşıyız. Böyle bir şey olamaz. Devletin görevlileri görevini yapmak istemedikleri için. için örneğin kısırlaştırmaya bir bütçe ayırmıyorlar. Bunu örneğin yirmi yıl önce ayırabilirlerdi. Yani bu kısırlaştırma konusu geçen hafta gündeme gelmedi.
Evet.
Ama siz yirmi yıl önce kısırlaştırmaya başlasaydınız, gümrüklerden yurt dışından kaçak girişi durdursaydınız, üretim çiftliklerini denetleseydiniz ve ruhsat vermeseydiniz, köye kadar gidip bu hayvanların, e, köylülerin doğurtup doğurtup ortalığa salmasına izin vermeseydiniz zaten bu şelale akmayacaktı. Şimdi şelale akıyor, ortalık maalesef bir sürü sokak hayvanıyla dolmuş. Yani sahipsiz hayvanla dolmuş durumda. Oradan da üç beş tane olay olduğu zaman bütün binlerce, on binlerce hayvanı siz bir bakım evine tıkmaya çalışıp çözüm bulmaya çalışıyorsunuz ya da zehirlemeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Ya da bin dokuz yüzlü yılların başında İttihat ve Terakki'nin yaptığı gibi hayırsız adaya sürgüne göndermek gibi o hayvanları götürelim, birbirlerini yesinler ve ortadan kalksın, biz problemi çözeriz diyorsunuz. Bu şekliyle eğer çözmüş olsalardı bugün İstanbul sokaklarında bile biz sokak köpeği görmezdik. Demek ki hayırsız adaya yolladığınız o seksen bin hayvanı öldürmüş olmanıza rağmen problem bu şekilde çözülmüyor. Nasıl çözülüyor? Kısırlaştırmayla çözülüyor, üretim çiftliklerinin denetlenmesiyle çözülüyor. Şimdi şu stüdyonun tepesinden su akıyor ve hep beraber yeri silmeyi çözüm olarak gösteriyorlar. Sizin öncelikle üretim çiftliklerini kapatmanız lazım. Var mı bu konuda herhangi birisi söylüyor mu? Üretim çiftliklerini kapatalım, pet shopları kapatalım. İnternetten satışa izin veren yine bu hükümet. İnternetten şu anda istediğiniz hayvanı satın alabiliyorsunuz. Evinize kargo ile geliyor. E, hiçbir zaman ne bir S T K ne bir ya da Haytap diyeyim. E, biz sokaklarda zaten sürüler halinde bu hayvanlar geçsin istemiyoruz. Ama bu hayvanları biz üretim çiftliklerini kapatarak, kısırlaştırarak popülasyonu kontrol altına alabiliriz. Adalet Bakanlığı'nın kendi verdiği rakamı söyleyeceğim. Türkiye'de dakikada, dakikada bin suç işleniyor. Ben stüdyoya gireli şu anda on beş dakika oldu. on beş bin suç işlendi Türkiye'de. Yani insanların birbirine yapmış olduğu suç sayısı daha fazla. Siz bunu göstermemek için, görevlilerin görevini yapmadığını ortaya çıkarmak için, il tarım müdürünün, ilçe tarım müdürünün kuduz aşısını bile yapmadığı bir yerde kalkıyorsunuz, hayvanları hedef gösteriyorsunuz.
Hı hı.
Hiçbir şekilde suç işleyen insanları göstermiyorsunuz. Bakın burada bir kutuplaşma yaratılmış durumda. Hayvanların hakkını savunan merhametli insanlar suçlanıyorlar.
Evet.
Ve diğer yandan da sanki o merhametli insanlar, çocuklar parka gitmesin, ısırılsın, siz bu hayvanlarla yaşamak zorundasınız, onların agresyonuna dayanmak zorundasınız gibi bir imaj verdiğimi söylüyor. Tekrar ediyorum, biz hiçbir şekilde sokaklarda, parklarda hayvanlar geçsinler, çocuklara saldırsınlar, kadınları kovalasınlar, trafik kazalarına neden olsunlar demiyoruz. Ama bunun çözümü de bakın üretim çiftliklerini denetlemekten, durdurmaktan geçiyor. Çocuğu ısırılan herhangi birisi, kovalanan herhangi birisi, trafik kazasına maruz kalan herhangi birisi acaba şikayetini Tarım Bakanlığı'na yönlendirip ya sen bu üretim çiftliklerini niye denetlemiyorsun? Pet shoplara yasal düzenlemede niye izin veriyorsun? Böyle bir şikayette bulunuyor mu? Demiyor çünkü öyle bir bilinci yok. Kimi suçluyor? Orada gariban bir köpeğe mama veren insanı suçluyor. Bir S T K'yı suçluyor. Sanki onları biz doğurmuşuz gibi. Tekrar ediyorum, dakikada bin suç işleniyor. Bunu ben söylemiyorum. Adalet Bakanlığı söylüyor. İnsanlar patır patır birbirlerine silah çekiyorlar. Yurt, şey, mültecilerin ülkeye uyum sağlayamadıkları ortada. Onlara bakmıyorsunuz. Orada garibim gitmiş bir yağmurun oluğun altında, e, sundurmanın altına sinmiş köpeği görüyorsun. Vay bana bu saldırıyor diyorsun. Ortada öyle bir şey yok. Varmış gibi abartılarak gösteriliyor. Üretim çiftlikleri, pet shopları denetlemeyen bakanlığı, valiliği, belediyeyi suçlamıyorsunuz. Kendisini savunamayan hayvanlar üzerine götürüyorsunuz. Kuduz artık ilkel bir hastalıkla bizim ülkemizde hala rastlanıyor ve kuduz aşısının maliyeti sıfır lira. Devlet bunu ücretsiz veriyor ama bunu yapacak olan organ yapmıyor. Ondan sonra gidiyorsunuz siz orada hayvanı besleyen insanları, S T K'ları suçluyorsunuz. Siz Avrupalılaşacağız diye bizim kültürümüzü kopyala yapıştır Avrupa'ya yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Onların kültürü farklı. Biz burada sokak hayvanlarıyla beraber yaşıyoruz. Bizim iklimimiz farklı. Onlarla bir değiliz.
Evet.
Bizim kültürümüzde bu hayvanlarla Osmanlı'dan beri beraber olmak var. Siz bir anda kalkıyorsunuz, hem de en muhafazakar kesim Avrupalı olacağım, Amerikalı olacağım diye oradan örnek veriyor. Niye işine geldiği zaman diğer örneklerini almıyorsun Avrupa'nın, Amerika'nın da bu hayvanların öldürülmesi mi hoşuna gidiyor? Niye başkanları jacuzziye girmeyecekler, Mercedes'e binmeyecekler, lüks harcamalar yapmayacaklar, bankamatik memuru çalıştırmayacaklar, oradan aldıkları paralarla da kısırlaştırma da yaparlar, üretim çiftliğini de durdururlar, hayvanların satışını da engellerler. Bununla ilgili personel de çalıştırırlar, liyakatli veteriner hekim de istihdam ederler. Ama Mercedes'inden, lüks arabasından, evinden, bankamatik memurundan ödün vermiyor, hayvanlara gelince de para yok diyor. Hayvanlar değil bu, kamu sağlığı ya. Çocukları ısırmasın. Kuduz olur mu ya?
Ki biz para götürdük dediniz, bu önemliydi.
Bir de üstüne de para veriyoruz, onu da istemiyor.
Evet.
Yani niyeti yok. Kıbleye durmamış adam namaz kılmaya çalışıyor.